Söylediler.
Bunun için şey yaptınız değil mi?
Aha, onları sayın.
Kolay gelsin, geçmiş olsun.
Yapıyorduk.
Fabrikayı temizlemeye
O gün nasıl oldu? Öğleye kadar normaldi. Sağanak yağış vardı. Öğleden sonra şiddetini arttırınca hemen şurada zaten bir 40 metre ötemizde bir ırmak var. Dere yatağı yani ırmağa akan. Orası yoğun yağış kaldıramayınca taştı tabii. Taşkınlık bir anda 15 dakika içerisinde saat 3 ile 5 arasında burayı sular altına aldı komple. Yani iş yerimizin içine 1,5 metreyi aştı. 1,60 seviyelerine falan su girdi. Yani gördüğünüz gibi her şey şu anda yıkık dökük, perişan vaziyette. Durum böyle. Çok söyleyecek bir söz yok aslında yani.
Kaç kişi çalışıyordu fabrikada?
60 kişi çalışıyorduk burada.
Peki zararınız ne oldu şu anda, ne kadar zarar?
Vallahi zararımız tam net bir tespit edemedik daha. Biz de olayın şokundayız. Tespit etmeye çalışıyoruz bir yandan. İşte 5 ila 10 arası gibi bir rakam gibi bir şey çıkıyor ortada ama net değil tabii bu.
Siz burada mıydınız sel günü?
Ben buradaydım.
Yani ne yaptınız su yükselince?
Sabahtan valla burayı bir anda terk etmek zorunda kaldık. Çünkü 15 dakika daha burada dursaydık mahsur kalacaktık. Bazı arkadaşlarımız burada mahsur kaldı. Onları helikopter geldi kurtardı. Yaklaşık bayağı bir 50 kişi civarında. Yani yapılabilecek bir şey yok yani o an için bir anda artık hiçbir şey gözümüz görmeden çıkıp gittik. Gitmesek bu sefer canımızla uğraşacağız.
Hasar tespit çalışmaları için gelindi mi?
Tabii gelindi o hasar tespit çalışmalarına. Yaptık, işlemleri yaptık.
Peki buradaki cihazlarınız var, malzemeleriniz var. Kullanılabilir durumda mı yoksa sel mağduriyeti olur mu?
Şu an kullanılabilir durumda değil. Şu an hasarları mevcut. Anakartlar su almış durumda. Onların tamirleri gerçekleşecek. O şekilde ilerleme sağlayacağız.
Ortalama zararınız nedir?
Ortalama zararımız 600.000 TL.
Yetişti.
Sel anında neredeydiniz abi? Sel olduğu anda.
Sel olduğu zaman ben evdeydim, dükkanda değildik. O şekilde oldu.
Sonra geldiniz, ne oldu? Ne gördünüz? Ertesi gün geldiniz.
Sonra gelince hep her yer su almış durumdaydı zaten. Su seviyesi de belirli seviyede.
Kaç metre yükseldi burada?
Yaklaşık bir metre. Yaklaşık bir metre. <laughs> Evet, bütün cihazlarımız hasar.
Bütün cihazlarınız gitti herhalde, değil mi? Ne iş yapılıyordu burada?
Plastik malzeme.
Plastik.